Merhaba, size çok basit birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii.
Ayda kaç kez EFT ya da havale yapıyorsunuz?
Bir bakayım. 6 EFT, 2 havale.
Ayda 4 kere EFT yapıyorum, 2 de havale yapıyorum.
4 kere falan EFT yapıyorumdur. Havalede bir kere.
Hesap işletim ücreti veriyor musunuz?
Onu vermeden oluyor mu ki?
Evet, evet.
Hesap işletim veriyorum, evet.
Evet, o da ödeniyor.
Kredi kartı aidatı ödüyor musunuz peki?
Evet.
Ödüyorum, evet.
Ödüyorum.
Evet. Yani bu konuyla ilgili yani ödemek istemiyorum açıkçası. Yani birçok kredi kartı var. Hepsini tek tek yani her yıl belli bir ücret ödeniyor. Yani bu konuda gerçekten muzdaribiz. Hani yani tek kart ya da hani bir tanesi ödense bari. Yani 5 kart varsa beşini de ücret ödeniyor. Bu konuda şikayetçiyim.
Faturalarınızı ayda ne kadar ödüyorsunuz?
Herhalde bir 350 lira falan ödüyorum.
200 ile 300 arası.
450 kadar ödüyorum.
Yani doğalgazla birlikte olursa 700-800 kadar ödeniyor.
Size kredi kartı aidatının olmadığı ve günlük bankacılık işlemlerine para vermeyeceğiniz, üstüne de her ay faturalarınızın %2'sini iade alabileceğimiz bir paket olduğunu söylesem.
Allah Allah, nasıl ki?
Gerçekten mi?
İnanmıyorum.
Çok iyi. <laughs>
İNG günlükle yılda yaklaşık 216 TL cebinizde kalıyor. İNG günlükle yaklaşık yılda 175 TL cebinizde kalıyor.
Harikasın, harika.
İNG günlükle yılda yaklaşık 234 TL cebinizde kalıyor.
Çok karlı bizim için.
Çok iyi. Hiç haberimiz yoktu bundan.
Şaşırmanız çok normal. İNG günlüğün özellikleri sizleri şaşırtacak kadar kazançlı. İNG günlük, günlük bankacılık işlemlerinizi bir araya toplayan ve bu işlemleri ücretsiz yapmanızın yanında her ay ödediğiniz faturaların %2'sini bonus olarak kazanmanızı sağlayan çok avantajlı bir pakettir. Birçoğumuz kredi kartı kullanıp EFT havale yapıyor, faturalarımızı bankadaki hesabımızdan ödüyoruz. Günlük paket ile tüm bu ürünleri hiçbir ücret ödemeden size sunuyoruz. Yani günlük pakete geçtiğinizde kredi kartınızın yıllık kart aidatı olmayacak, internet, ATM ve telefon bankacılığı ile yapacağınız EFT havale işlemleriniz ücretsiz olacak, hesap işletim ücreti masrafınız olmayacak. Tüm bunların yanında otomatik ödeme talimatı verdiğiniz faturalarınızın %2'si kredi kartınıza bonus olarak yüklenecek. Hem faturalarınızdan para kazanırken hem de bankacılık işlemlerinizi ücretsiz yapmak hoşunuza gider miydi? Cevabınız evet ise sizleri şubelerimizde bekliyoruz.